on sekiz senede tek bir fabrika kurulmadığını iddia eden konuşmacılar var. El insaf diyorum. Ben sizlere Nuri Kıllıgiller'den, Nuri Demirağlar'dan, C H P'nin kapattığı fabrikalardan, baltaladığı projelerden de bahsetmeyeceğim. Zaten bahsetmeye kalksam ne kalem yeter ne kağıt yeter. Ben sizlerin aksine somut konuşacağım. Bakınız, yalnızca son iki senede Orta Doğu ve Kuzey Afrika'nın ilk ve tek endüstriyel enzim fabrikasını, Avrupa'nın tek çatı altındaki en büyük entegre ve akıllı kompresör fabrikasını, Türkiye'nin ilk alüminyum hibrit motor fabrikasını, Türkiye'nin en büyük aydınlatma fabrikasını, dünyanın üçüncü büyük işletme tesisini bizzat ben açtım. Bunlarla birlikte ülkemizin ilk medikal beslenme fabrikasını, Doğu ve Avrupa'nın en büyük yapıştırıcı ve tutkal fabrikasının, Türkiye'nin ilk çinko izabe tesisinin temellerini de bizzat ben attım. TOGG'un şu parçası buradan alınıyormuş, bu parçası şuradan alınıyormuş diyerek adeta cehaletlerini sergiliyorlar. Fikri mülkiyet hakkı nedir sorsanız inanın bunlar bilmezler. Aslında biz bu tavra yabancı değiliz. Biliyorsunuz teröristlere kök söktüren SİHA'larımız içinde motoru yerli değil diyerek yaygara koparıyorlardı. Çok açık konuşacağım. Bu tavır çok sığ. Tam da burada size çarpıcı bir örnek göstermek istiyorum. Bu bir elektronik kontrol ünitesi. Mercedes kamyonlarında kullanılıyor. Kocaeli'nde bir firmamız bu elektronik kontrol ünitesini geliştirdi, üretti ve Mercedes'e satıyor. Bu Türk malı ürün Mercedes kamyonlarda kullanılıyor. Peki siz başka ülkelerde buna bir buna benzer bir tartışmaya şahit oldunuz mu? Mesela Alman parlamentosunda milletvekilleri Mercedes kamyonlarında Türk ürünleri kullanılıyor. Mercedes yerli ve milli değil, yer Mercedes Alman markası değil dediğini hiç duydunuz mu? Duyamazsınız. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir tavra şahit olamazsınız. Ama Türkiye'deki muhalefetten her gün bunları duyabilirsiniz. Çünkü bunlar üretim cahili, üretim. Şimdi ben bir Sanayi Bakanı olarak bu yatırım düşmanı zihniyeti meclisimizin kürsüsünden milletimize şikayet ediyorum. bin iki yüz altmış beş yatırım tamamen veya kısmen bedelsiz arsa tahsisinden faydalandı. Biz başvuran hiçbir yatırımcıya ayrımcılık yapmıyor, şartları sağlayan herkese bu destekleri veriyoruz. Ama